Bugün hem şanlı Çanakkale Zaferimizin 108. Yıl dönümü hem de ecdada saygı, geleceğe armağan olarak nitelendirdiğimiz 1915 Çanakkale Köprümüzün açılışının da birinci yıl dönümü. 1915 Çanakkale Köprüsü saatler süren yolculukları sadece 6 dakikaya düşürdü. Böylece bölge ekonomisi canlandı, turizme, tarıma ve istihdama önemli katkılar sağladık. Açılışını yaptığımız Gelibolu Eceabat Devlet Yolu kapsamında inşa ettiğimiz tünellerle doğal, tarihi ve arkeolojik sit alanları ile bölgenin dokusunu koruduk.
Gelibolu Eceabat bölünmüş yol projesi bölgenin ulaşım altyapısı standartlarını daha da yükseltecektir. Çanakkale'nin Avrupa yakasında tarihi yarımadaya ulaşımı kolaylaştıracak 47,5 kilometrelik bu projenin tamamlanan 32 kilometresini bugün hizmete açıyoruz. Ulaşımı 45 dakikadan 25 dakikaya düşürerek tarihi alana giden ziyaretçilere büyük kolaylık sağlayacaktır. Toplamda 5351 metre uzunluğunda 4 tünelin de açılışını bugün yapıyoruz. Ya Allah, Bismillah.